Duha.
Öbür bir tane daha.
Çakır, bunu bitir ondan sonra bak.
Ne var? Açarsın ya.
Duha.
Ay. Ne yaptın?
Ne yiyor benim kızım? Ne yiyorsun?
Üç tane karpuz işte. Ne bekliyordum benden? Üç tane karpuzu sana ayırıyorum.
Ne yiyorsun sen?
Beklemiyor.
Baban ne getirmiş sana? Baba ne getirmiş sana?
Mama.
Çakır başa geçelim. Çakır öyle yapma bak Çakır. Hayır hiç görmemiş gibi davranıyorum. Kaç. Hadi geç karşıya.
Ben bir ucunu bitirdim.
Seyir'e var kızım. Şöyle etsin.
Küsüyor, küsüyor. Teyze de bakayım bir. Teyze de teyze.
Yanlışlıkla şuraya soktum.
Hava teyzesi mi?
Teyze hani? O tarafa bak. Teyze nerede teyze?
Hani Hava teyze? Nerede Hava teyze?
<laughs> Havayı hatırlıyor mu ki? <laughs>
Böyle oldu deyince
O ne?
şuraya kırayım.
Mama mı getirmiş baba sana?
Aldım çakırdaklarını. Karpuzu çok özlemişim değil mi? Ben de. <laughs>